Allah Teala yapacağım sohbet dergâh-ı uliyetinde kabul ve makbul eylesin. Rızasına uygun bir şekilde sohbet edebilmeyi, size dinleyip istifade edebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Rabbim aşkından, feyzinden, muhabbetinden bizleri ayırmasın inşallah. Allah sözümüzü önce kendi nefsimize, sonra da ümmeti Muhammed'e tesirli kılsın. E, demin de işaret ettiğimiz gibi böyle bir şey düşünüyoruz. Ee, inşallah bir kamyon demiştik değil mi Onur? Bir kamyon doldurup bu deprem bölgesine götürüp bu hayrı yapmak istiyoruz. Rabbim de bize bunu nasip etsin. Çünkü e, özellikle de köyleri istiyoruz. Şehir merkezlerinde bu yardım yapıldığı için hani bunu yapmak kıymetli bir şey. Biz ümmeti Muhammed olmak, paylaşmak demek. Ha bunu yaparken bunu övünç haline, bunu nefsimizi şımartacak hale getirmek İslam'da doğru değil. Hayrı yaparken Allah için yapın. Bir şeyi riyanın içine koyduğunuz zaman hayrı kalmaz o iş. Ben şu hayrı yaptım demek bile edepsizliktir. Allah nasip etti demek en eftalidir. Ne yaptığını söyleme. Allah nasip ettiği kadarını bir şeyler yapmaya çalıştık da o daha güzeldir. Şimdi maalesef beni arıyor. Hocam ben şunu şunu yaptım. E, Allah kabul etsin. Hocam şunu da yap, şöyle yapacağım. E, Allah hayırlı eylesin. Ya hoca tasdik makamı değil ki. Allah daha iyisini yapmayı nasip etsin. Yani ben sana aferin deyip bir karne vermeyeceğim. Öyle bir şeyim yok. O yüzden Allah rızası için yapılan şeyin övgüsü Allah'a aittir. Siz Allah için verdiğinizden Allah lütfu ikram eder size. İkram Allah'ındır. Ne senin ne de benimdir. Her şey onun. Ona aittir. Yapabildiğimiz kadar hayır yapmakla mükellefiz zaten. Bu bizim üzerimize farz. Zenginlerin malında fakirin hakkı vardır değil mi? Zengin kim? Hepiniz zenginsiniz. Kullandığınız telefonlara bakılırsa hepimiz zenginiz, öyle değil mi? Ee, şimdi nasıl yapacağız? Kaç gram altın olan zengin oluyor? seksen gram altın ne yapıyor bugün? yüz yirmi bin lira parası olan, yüz yirmi milyon olan zengin sayılıyor. İslam'a göre değil mi? Şimdi Müslüman, benim yüz milyonum yok da elli milyonum var. Ben fakir miyim? elli bin liram var ya da ya. Ben fakir miyim?
Yapacak. O da var abi inşallah, değil mi?
Ya Allah için vermekte zengin veya fakirlikle alakalı değil vermek, gönülle alakalı. Bakın ben bir hadise, yaşadığım bir hadiseyi anlatayım ama bu çok kıymetli. Ben çok değer veriyorum. Genç bir delikanlı işe başlamıştı. Böyle bir üç dört ay geçti. Ya on altı on yedi yaşında, belki on beş yaşındaydı. Tam Allah alem zaman geçti hatırlamıyorum. Ama çok gençti yani, onu çok net hatırlıyorum. Para biriktirmiş. Maaşının, üç maaşının yarısını biriktirmiş. Diyelim ki bugün on beş bin lira aldığını düşünelim üç maaşı veya yirmi bin lira olsun. on bin lirasını biriktirmiş. Hocam ben bununla hayır yapmak istiyorum dedi. Anlamadım dedim. Sen üç ay çalıştın, yarısını hayır yapmak istiyorsun. Evet hocam dedi. Hüngür hüngür ağladım biliyor musunuz? Ya seni yetiştiren anne, seni yetiştiren baba, seni yetiştiren o toplum ne güzel bir ya. Ne kadar hoş bir hal. Ne için istiyorsun bunu dedim. İhtiyaç sahibinin ihtiyacını gidermek için istiyorum hocam. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Bu Allah'ın rızası işte. Bu çocukta gizli. Bir şeyi yaparken gönülle yaptığınız şey sizinle gelir. Ama gönülsüz dünyayı verseniz sizinle gelmez. Peki gönüllü işi yaptığımız hayır nasıl yaparız? Mesela diyelim ki bir kardeşimizin cebinde beş milyon var, bir kardeşimin de cebinde beş yüz lira var. O beş yüz lira olan kardeşimiz gönüllü verse, öbür kardeşimiz gönülsüz bin lira verse ya da beş bin lira verse hangisi daha kıymetli? beş yüz olan değil mi? Ha, beş bin gönüllü veriyorsa, beş yüz gönülsüz veriyorsa o daha kıymetli, o da ayrı bir konu. Yani ben aradaki ölçüyü anlasın diye söylüyorum. Ha, çok veren gönülsüz verir demiyorum. Öyle bir şey anlaşılmaz. Tam tersine gönüllü ne verirse o onunla gider. Bir de e, mesela Peygamber Efendimiz sadaka vermeyi ya da hayır yapmayı bize öğretiyor. Başka neyi öğretiyor? Hastaları ziyareti öğretiyor. Kabirleri ziyareti öğretiyor. Neden? Kabri ziyaret eden dünyaya muhabbeti azalır. Hastayı ziyaret eden hayatın kıymetini anlar. Hayır yapan merhamet duygusu artar. Bunlar çok kıymetli şeylerdir. İnsan bu hasetlerini kaybettiği zaman artık robotlaşır. İstekleri artar ama mutluluğu azalır. Biz hayrı Allah'ın rızası kazanmak için yaparız ama daha çok kendi iç dünyamızı tamir etmek için yaparız. Hayır bizim depolarımızı, iç dünyamızda kaybettiklerimizi geri getirir. Ne demek o? Kaybettiğimiz o maneviyatı yakalarız. Kaybettiğimiz o duyguyu, hissiyeti. Bazen mesela bu deprem olduktan sonra kardeşlerimiz hayır yaptı değil mi? Her kesimden hayır yaptılar. Yani ne demek?
İşte inanç, fikir, düşünce, sosyal durumu bunların hiçbirini birbirine katmadan herkes hayır yaptı. Ya Rabbim hamdolsun ya, ben onu gözümle gördüm ya. O insanların o çabasını gördüm ya, bu millete hiçbir şey olmaz. Allah bu milletin ferasetini üzerinden almasın. Allah bu millete acı günler bir daha yaşatmasın. Rabbim her türlü beladan, musibetten, kötülükten Allah hıfzı muhafaza eylesin. Ha, toplum düzelirse, güzel olursa Allah ne verir? Rahmet verir. Allah taşın üzerinde ne meyveler yetiştirir de aklınız almaz. Yeter ki biz o imanda, o demde, o dertte olalım. Ha, olursak her şey güzel olur. Aleykümselam. Olursak rahmet olur. Olursak bereket olur. Olursak feyiz olur. Yani bu çok kıymetlidir kardeşler. Bunu kaybetmeyelim. He, hayırla yarışır diyor Peygamber Efendimiz. Hayırla yarışır benim ümmetim. Hayırda yarışır. Biz hayır demekte yarışır hale geldik. Onu yanlış anladık herhalde. Hayır demekte yarışmayacağız. Onu artık bırakıp hayır işlerine yarışmayı Rabbim bize nasip etsin. Bakın Ramazan ayı geliyor değil mi? Ramazan ayı arınma ayıdır. İşte Recep, Şaban, Ramazan. Recep kimin ayı? Allah'ın ayı. Şaban, Efendimizin ayı. Ramazan ümmeti Muhammed'e lütfu ikramların olduğu bir ay. Şimdi biz bu ayların kıymetini bilirsek ne olur? O zaman dini, mesela biz dini hassasiyetlerimiz var. Hocam benim kırmızı çizgilerim var der. İnsanın ticarette çizgileri vardır kırmızı. Peki İslam'da kırmızı çizgilerimiz niye bizim hep zayıf pembeye dönmüş? Niye kırmızı olarak kalmamış? Çünkü biz İslam'ı İslami değerler üzerinde yaşamadığımızdan böyle. Mesela Müslüman yalan söyler mi? Söylememesi lazım. Ama söyler diyorsun.
Asla yalan söylemez.
Asla yalan söylemez ya. Benim ümmetim asla yalan söylemez diyor. Günümüze bakmayacağız. Günümüzden öncesinin söylediğine bakacağız ki düzeltelim kendimizi.
Ya peygamberin lafı var değil mi?
Tabii. Benim ümmetim içki içebilir.
İç, içki içebilir diyor, kumar oynayabilir diyor ama asla diyor.
Yani oynamaması lazım. Ama nefsini uyar, bunları yapar.
Ama evet ama asla yalan.
Ama benim ümmetim asla yalan söylemez diyor. Şimdi bir düşünelim. Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti miyiz? Değil mi? Düşünmek lazım. Yanlış mı? Ümmet onun yolunda giderek, yani Resulullah Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yolunda giderek. Hazreti Ali Keremallahu Vece'nin çok hoş hayatı var değil mi? İnsanlar Hazreti Ali hayatında muazzam bir yerde tutuyor. Muazzam bir halde. Sevgisi, muhabbeti çok güzel. Peki biz Hazreti Ali'yi niye severiz?
Bir, mertliğinden. İki, adaletinden. Üç, ahlakından. Dört, vakur duruşundan. Beş, tavsiye ettiği, nasihat ettiği şeyi kendi yaşadığından. E, hani biz ümmeti Muhammed'dik. Ne oldu bize? Ümmeti Muhammed nasıl olacaktı? Sahabe gibi olacak. Ya da onlara benzemeye çalışacak. Ya hocam onların zamanı neydi, şimdi ne? O zaman doğalgaz yoktu, elektrik faturası yoktu. İşte bu kadar para kazanmak daha kolay değil mi misiniz? Her şartlar o zaman daha zordu. Bir hurmayla, bakın. Ha, aleykümselam. Hoş geldin. Aleykümselam, hoş geldiniz. Şimdi o zaman bir hurmayla iftar yapacaksın, bir hurmayla sahur yapacaksın. Var mı içinizde baba yiğit öyle? Hurmayla iftar, sahur yapacak kaç kişi var? Bir hurma. İkinci hurma yeme şansı yok. Aleykümselam, hoş geldiniz. Ee, bu çok kıymetli değil mi? Şimdi biz yemeği beğenmiyoruz. Böyle yemek mi olur? Dök çöpe. Allah Allah.
Ama şimdi hocam çöplerde ekmek yok hocam.
Erkeğe bak. Olmasın inşallah.
İşte diyorum.
Allah'a hamdolsun. Arkadaşlar yiyin için israf etmeyin. O israf bizim için başımıza bela getiren bunlar. Bakın, şükretmeyen toplum nankördür. Şükürsüz bir toplumdan Allah'ın rahmeti oluşmaz. Aza çoğa değil, şükretmeye ihtiyacımız var. Azlık çokluk ayrı bir ölçü. Bizim şükre ihtiyacımız var. İnsan kaybettiğinde kıymetini bilir her şeyi. Hayat, yaşam, dost, arkadaş, hoca, alim. Ama kaybetmeden önce bilmek gerekmez mi? Güzel olan bu değil mi? Kıymet var iken değer bilmektir. Yok iken değerini zaten mecburen bilirsin. Yok çünkü. Yokken kıymetli olur. Ama varken kıymet bilen, yokken de varken de daha değerlidir, kıymetlidir. Allah bize ne diyor? Siz bolluktayken Allah'ı zikredelim biz. Siz bollukta anın ki Allah dara düştüğünüzde andığımızda bize yardım etsin. Biz bolken, yani bolluktayken Allah'a kaç kere zikrettik? Kaç kere fikrettik? Aleykümselam. İşte o zaman harika olur. Allah'ın lütfu, ikramı, ihsanı olur. Ben şeyi çok seviyorum. Mesela kardeşlerimiz işte imkanları zayıf ama hiç isyan etmiyorlar. Dilleri Allah'ın zikrinde. O insanlara bayılıyorum. İsyan yok. Veren Allah, alan Allah diyor. İsyan hiç yok.
Bu deprem aslında bize kendimize geri getirdi. Özümüze dönmeyi öğretti bize. Bir anda zengin olan adam fakir oldu. İbadetten, itaatten uzak duran Allah'a yakın oldu. Allah hepimize bir musibet gelmeden yakınlığı nasip etsin. İbadet Allah içindir. İnsan Allah için ibadet eder. Nefsi için dahi etmez. Makam için etmez, mevki için etmez. Allah için eder. E, Allah için etmek kıymetlidir kardeşler. Allah yoluna verilen her nefes değerlidir. Sizin okuduğunuz bir sayfa Kur'an kıymetlidir. Bir sayfa okuyamadınız. Bir satır kıymetlidir. Bir satır okuyamadınız. Bir harf kıymetlidir. Yani ne kadar vakit bulup Allah'a zaman ayırsanız o çok kıymetlidir. Çok ayıran daha kıymetli hale gelir. Ha, dünyayı bırakalım mı? Hayır. İş güç yapmayalım mı? Okumayalım mı? Hayır, okuyun. İşiniz, gücünüz, mesleğiniz olsun. Ama yaptığınız işi Allah için yapın. Bir hoca talebeyi niçin yetiştirir? Topluma faydalı olmak için. Anasına, babasına, ecdadına, bayrağına, sancağına, ezanına, milletine faydalı olsun. Öyle değil mi? Bu amaç o insanın, o ferdin faydalı hale gelmesidir. O yüzden biz evlatlarımızı yetiştirirken bu bapta bakarak, düşünerek hareket etmeliyiz. Ha, böyle düşünüp hareket edersek faydalı olur. Allah faydalı olmayı nasip etsin. İman kıymetlidir kardeşler. İman değerlidir. Allah rızası için imanınıza sahip çıkın. Malınıza sahip çıktığınızdan daha fazla imanınıza sahip çıkın. Ahir zamandayız. Bir nefes alıp verene kadar imanı kaybetme ihtimalimiz var. Allah hepinize, hepimize imanlı göçebilmeyi, Allah'ın huzuruna imanlı gidebilmeyi nasip etsin. Ameli salih olarak huzuru divana çıkmayı nasip etsin. O yüzden dünya yalandır, kanmak kolaydır. Ona kanmayansa hakka kul olandır. O yüzden dikkat edin Allah rızası için. Yalan dünyaya aldanıp yalan dünyaya kanmak çok kolaydır. Yalan deriz, sanki ölmeyeceğimizi zannederiz. Ama yalan deriz. Sanki bütün kainat bize hizmet etsin isteriz. Aslında eder. Ama biz bunun kıymetini bilmeyiz. Arı bal yapar insan için. İnek süt yapar insan için. Doğa meyve verir insan için. Peki insan niçin? Sorması lazım kendine. Bütün kainat görevini yapıp benim için çalışırken beni Allah niçin yarattı diye düşünmek gerek. Kulluğunu bilmek, Hakka kul olmak gerekir. Kula kul olanlar kaybeder, Allah'a kul olanlar kazanır. Rabbim bize inşallah kendisine kul olanlardan olmayı nasip etsin.
Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Ne güzel söylemiş. Sevgi rahmettir, berekettir, feyizdir. Ama kırmak, incitmek, yıkmak en kolaydır. Biz yapalım derken yıkmayalım. Maalesef yıkık virane olan yerleri kolay kolay tekrar aynısı gibi olmuyor. Ne yapıyorsun? Söküp atıyorsun orayı. O yüzden Allah kalplerimizi kırılacak hale gelene kadar birbirimize tahammülsüz hale gelecek işler yapmayalım. Allah bizi hıfzı muhafaza eylesin. Çünkü gönül odur ki ustası Allah'tır. Onu kırdım da yapacak usta bulmak kolay değil. Kırık gönülü tamir etmek öyle kolay bir iş de değil. O yüzden dünya hayatına dalıp dünya için, mal için, mal, mevki için, para için, şan için, şöhret için hiçbir iş yapmayın. Yapacaksanız Allah için yapın. Çok kazanın, Allah size bol versin, Allah yolunda harcayacak imanı da nasip etsin. Bol para kıymetli mi? Hayırı parayla yaparsınız. Öyle değil mi? Versin mi? Versin. Vermesin mi? Versin. Ama hayır yapın. Malınızı kazanın helalinden ama eşi, çocuğunuzu masum etmeyin. Eşinizi masum etmeyin. Yuvanızı masum etmeyin ama hayırı bol yapın. Yani onların ihtiyaçlarını giderdikten sonra artanı dağıtın. Resulullah Efendimizin yaptığı içtihat budur. He. Bir kötü gün için bir şey bırakan insana ben bırakma demem, o değil. Ama çok mal biriktirmek Müslümanın işi de değil. Çok mal biriktirip dünyada hiçbir şey kimse götürmüyor ya. İnanın ki ben çok işte yaşlılığımda çok rahat edeceğim deyip biriktirenlerin çoğu yaşlanmadan gittiler. Hani rahat edecektin? Bilmiyorum ki. O yüzden Allah bize imanı çok biriktirmeyi, ibadeti çok biriktirmeyi. İman birikir mi hocam? Birikir. İman kuvvetlenir, güçlenir. İmanın dereceleri vardır. Kalbin ritmi var ya, imanın öyle dereceleri var. Şimdi kalp, şimdi belli bir noktada böyle bir atıyor. Hak hak diye atıyor, tak tak diyorlar da hak hak diye atıyor. Hak ne demek? Kalp gerçek diyor. Allah'ın gerçekliğini kalp tasdikliyor. Ama dil tasdiklemeyebiliyor. Akıl tasdiklemeyebiliyor. Ama kalp tasdikliyor. Hak demeyi kestiği gün tak diye gidiyor. O yüzden hazır olmak lazım. O nasıl inip çıkıyorsa bizim yaşantımız da öyle. İnip çıkabilir. Ama bir seviyeye getirdiğin zaman onu daha aşağı düşürmek isteseler de düşüremez. Allah bize o imanın o şuurunu nasip etsin. Ha, biz o şuurda olursak kazanırız. Allah kazanmayı nasip etsin. Yeter herhalde değil mi Yunus Emre? Kapat istersen. Çok anlatırız sonra derler ki hoca çok anlatıyor. Az anlatırız derler az anlatıyor.